Evet. Abi bir şey de aklıma, çünkü laf aralarında da geçti, cümle aralarında da geçti. Şöyle bir soru sormak istiyorum. Peki diyalog devirden devire değişir mi? Yani bugün böyleydi, yarın farklı olabilir. İşte 3 gün sonra şöyle olabilir, değişebilir gibi bir anlayış var mı? Yoksa yani kendi yenileyen bir şey mi? Yoksa sabit olması gereken bir şey mi? Devrin şartlarına göre değişir mi? Yani nasıldır diyalog? Hep böyle stabil midir, dinamik mi olması lazım?
Tabii genel anlamda esas genel manası değişmez diyaloğun. Yani insani münasebetler derken bu insani münasebetler insanın diğer canlılara davranış biçimi de çok önemlidir.
Hı.
Yani bunlar küçük hayvanlar olabilir, büyük hayvanlar olabilir, efendim ağaçlar olabilir, bitkiler olabilir filan. Bunların her birisine karşı insanın bir vazifesi vardır. Yolda giderken bile en küçük bir canlıyı bile ayağıyla ezmeme yönüne dikkat etmesi gerekir. İnsanların gönüllerini kırmaması gerekir. İnsanlara yardımcı olma yönüyle elinden ne gerekiyorsa yapması, diğer canlılara ne gerekiyorsa onları yapması. Hani bizim atalarımız kuşlar için yuvalar yapmışlar, diğer canlılar için yuvalar yapmışlar. Hep bunları söylüyoruz değil mi yani? Maalesef günümüzde bunlar çok fazla hiç yapılmıyor demiyorum da çok fazla yapılmıyor. Diğer canlılara da böyle bakmak. Bunlar temel hadiseler. Ha, içinde bulunan şartlarda belki o günün şartlarına göre yapılması gereken şeyler vardır. Yani ille de şu şekilde davranılacak diye bir kaide yok. Ucu açık bir hadise bu. Kırmızı çizgilere girilmediği süre içinde o günün şartlarında insanlarla konuşma, diğer canlılara karşı muameleler, yapılması gereken şeyler şartlar değiştikçe değişebilir. Coğrafya değiştikçe, kültürler değiştikçe değişebilir. Farklı şekiller alır ama temel anlamdaki asıl maksat, asıl ana gaye her zaman aynıdır, o değişmez. İnsanın her şeyle bir bağlantısı var. Onların her birisine saygı duyması gerekiyor ki bunun içinde ne güzel bir kelimedir o. Her insanı kendi konumunda kabul etme ve her insanla feda edilemeyecek arkadaşlıklar edinme ve insanın daima kendisinden vermesi ve başkasını önce düşünmesi, bunlar değişmeyen kaideler, değişmeyen kanunlar gibi denilebilir. Bunların şekilleri, değişik durumları zamana göre, kültüre göre tabii ki değişebilir. Biraz değişiklikler arz edebilir ama temel ana dinamik hiçbir zaman insanoğlu var olduğu günden beri değişmemiştir. Bundan sonra da değişmez. Yani insanın kendi sınırlarını iyi bilmesi, başka insanların sınırlarına tecavüz etmemesi, başka canlıların sınırlarına tecavüz etmemesi. Ama bunların arasındaki ara kademelerde kültüre göre, bulunan coğrafyaya göre, şartlara göre değişik tutumlar, değişik davranışlar olabilir. İşte bunlar da insanın belki iradesi devreye girer. O günkü anlayışı, kültürü, edindiği tecrübeler, bunlarla çok daha farklı renkler, renk tonları katılabilir diye düşünüyorum.